Heh, girdik mi? Girmişiz, evet. 2020'ye girdik 2020. Bu sene daha güzel olacak. Git. 2020. Neymişsin sen ya? Bu ne ya? Hastalık var, tecavüz var, taciz var, her şey var. Bu ne? 2020 gibi sene görmedim ben. Böyle şey olur mu? Diyoruz. Hepimiz 2020'den nefret ediyoruz. Eski hayatımızı özlüyoruz. Eski yaptıklarımızı özlüyoruz. Geçenlerde <laughs> annemle haber izliyorduk. İşte haberde soruyorlar 2020'de neler yaşadınız, ne oldu? İşte 2021'den beklentiniz neler? Herkes 2020'ye sövüyor, sayıyor, şöyle şey yapıyor. Ben böyle bir sene görmedim diyor. Bir daha böyle bir sene gelmesin diyor. Annem de oradan diyor. Of diyor, 2020'yi görüyor musun diyor. Herkes diyor 2020'ye diyor laf ediyor diyor. Senenin ne suçu var diyor. Yani 2020'ye üzülen tek kişi galiba benim annem. 2020'ye üzüldü. Dedi de doğru aslında. Diyor ki neden biz diyor 2020'ye suç buluyoruz diyor. Doğru söylüyor. Neden? Çünkü doğru söylüyor. Şimdi dünyayı berbat eden biz. Dünyayı kötü yapan biz. Hastalığı, bu hastalığı çıkartan insanlıklar ama biz 2020'ye suç atıyoruz. Aslında 2020'nin hiçbir suçu yok. Tamamen insanlığın suçu. Hiçbir zaman için biz kendimizden suç bulmuyoruz. Şimdi 2021'e geldik. Bakalım neler yapacağız. Sonra 2021'e ne suçlar atacağız. Ama senelerin hiçbir suçu yok. Biz insanlığın suçu var diyemiyoruz. Biz bunu demediğimiz sürece de zaten senelere suç atmaya devam edeceğiz. Şimdi senenin ilk videosunda ben Tımbırtı'nın ikinci bölümünü çekmek istedim. Neden bunu çekmek istedim? Aslında bu benim en rahat olduğum, en çok sevdiğim içeriklerden birisi. Neden? Beni gerçekten seven ki bu videoyu izliyor, benim anlattıklarımı dinliyor, eğleniyor, gülüyor, bir şeyler çıkartıyor. Şimdi insanlar benden, insanlar kışkırtma videosu çekiyor. Benim de anlamadığım YouTube'da şu, sarı dolar. YouTube'da bir videoda şiddet olursa, işte bayılmaydı, kusmaydı, şu olursa, bu olursa, bir tane şöyle gel 3-5 defa vur, yanındaki kişi gelsin bana 3-5 defa vursun. Pat video yüklenirken sarı dolar. Sarı dolar olunca ne oluyor? Videodan para kazanamıyorsun. Zaten bu videoları biz eğlence için de yapıyorum. Bir şeyler üretmek için de ama büyüyüp yani para kazanmak. Bu iş tamamen meslek halini getirip daha güzel içerikler yapmak istiyorum. Pat şiddet olunca, bir tane vurma olunca, şu olunca hop sarı dolar. Bu sefer benim kışkırtma videom var. Birkaçı da iyi izlendi. Bunların hepsinde ben sarı dolar yedim. Sarı dolar yiyince ne oluyor? Para kazanamıyorum. Ben 3-5 bir şey para kazansam o videolardan bu sefer daha iyi içerikler yapmaya çalışacağım. Yani ekipmanımı geliştireceğim, şey yapacağım. Ama YouTube'da bir tane dokun, bir kus, bir bayılma olsun, pat sarı dolar. Neymiş efendim? İşte YouTube'a reklam verenlerin istemediği içerik türü. Yani YouTube'a reklam verenler o tarz içerikler istemiyorlar. O yüzden kendi reklamlarının o videolarda yayınlanmasını istemiyorlar. O yüzden YouTube'da sarı dolar koyuyor. O yüzden reklamlar çıkmıyor o videolarda. Şimdi benim anlamadığım şey bu. Televizyonlarda her dizide, yani dizilerin %90'ında silahlı çatışmaydı, ölümdü, kalımdı, tacizdi, tecavüzdü, her şey var. Siz bu dizilerin arkasından reklamlar girdiği zaman kendi reklamlarınızı koyuyorsunuz. İş YouTube'a gelince ama reklam vermek istemiyoruz, biz şiddet istemiyoruz. Ya şiddet dediğin şaka yapıyoruz. Ölümlü kalımlı şeyler çekmiyoruz, silahlı şeyler çekmiyoruz. 3-5 tane bana gelmiş vurulmuş sarı dolar yok. Ben bu YouTube'un sarı dolar şeyini Gerçekten anlamıyorum. O zaman televizyona da vermeyin o reklamları. İzlenen biliyoruz, silah olan, tecavüz olan, adam öldürme olan dizilerin hepsini biliyoruz. Onların hepsinde gelip reklam veriyorsunuz. Ama iş YouTube'a gelince biz o videolarda bulunmak istemiyoruz diyorsunuz. Ve bizim videolarımız pat sarı dolar. Evet, kışkırtma en çok izlenen videolardan, kitleyi çeken konseptlerden birisi. Ama sarı dolar yiyince de insanın şevki kırılıyor. Yapası gelmiyor. Ben de anlamıyorum. İnşallah bu sarı dolar şeyi daha çok başımızda büyümeden YouTube bir el atar. Tamam, koruyuculuk şey olsun, çok fazla şiddet olmasın ama saçma sapan şeylerden sarı dolar yiyoruz. O yüzden insanın canı sıkılıyor. İnşallah bunu çözerler. Şimdi bir diğer anlatmak istediğim şey. Üniversitenin ilk günü arkadaşlar. Üniversitenin ilk gününden önce ben üniversite arkadaşımı şöyle buldum. Çalışıyordum orada bir acentada, ofisteydim. Face'te gittiğim üniversitenin Süleyman Demirel'in bir grubu vardı. O grupta bir gönderi yapılmış. O gönderinin altında da işte birisi yazmış, üniversite arkadaşım İlker. Üçüncü ev arkadaşı aranır, ilgilenenler mesaj atsın. Ben de pat işte yazdım, hemen hızlı geçeceğim. Pat yazdım, işte ben olmak istiyorum, ben geleceğim. O ne yapıyorsun? Hangi bölüm okuyorsun? Şu bu. İşte ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? Şöyle böyle. Ben sordum kira ne kadar? O da söyledi. Biz çocukla anlaştık. Günler geçti. Bir ay sonra mı ne? Dedim ben geliyorum. O da benden önce gitmişti üniversiteye. Ben geliyorum, tamam dedi, gel. Hiçbir sıkıntı yok. Daha çocuğu bir kere görmemişim. Gittiğim yeri zaten bilmiyorum. Benim yaptığım şeye bak. Face'ten ev arkadaşı buluyorum. İki kişi. Onların yanına pat diye gideceğim. Düşünebiliyor musunuz böyle bir şey? Yani yapabilir misiniz? Ya bunu izleyenlerin çoğu, yani %70'i ben böyle bir şeye cesaret edemem der. Ben de cesaret ettim hiç ama içimde kuşku falan yok. Otobüse bindim gittim. Otobüsten indim. Arkadaş beni geldi karşıladı. Hiçbir sorun yok buraya kadar. Çok güzel her şey. İşte üniversiteye gidiyorsun. Kafalarda bir sürü planlar şöyle böyle. Hemen gidip evi falan görmek istiyorum. Heyecanlıyım da. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşla beraber gittik, valizlerimizi aldık, yürüyoruz. İşte dedi şimdi gidelim kahvaltı yapalım şöyle böyle. Ben de heyecanlıyım tabii, tamam gidelim. İlker ya. Neyse lan bir gittik, bir inşaat halinde bir ev var. Yani kaba inşaatı bitmiş, iç taraflar kalmış. O inşaatın biz birinci katına girdik, bir tane odaya girdik. O odada bir tane mi iki tane mi ne yatak var, işte bir tane halı var, perde var. Ondan sonra ortada bir tane sofra var. Dedim ben burada mı kalacağım? Bittim dedim ya. 300 lira mı 400 lira mı kişi başı o kadar para verecektik. 900 lira 1000 lira falan veriyoruz işte toplam ve 300 lira falan düşüyor. Dedim bu kadar ucuz tutarsan olacağı bu olacaksın diyorum anasını satayım içimden. Dedim bittim. O an o dakika üniversite hayatı benim için bitti. O an o dakika dedim ki ben üniversiteyi okumayacağım. Burada kahvaltı yapacağım. Kahvaltıyı yaptıktan sonra ben burada kalmam dedim yani. Üniversite o gün benim için bitti dedim. Çocuğa da bir şeyler söyleyemiyorum. Zaten yaşanılacak bir oda değil. Diğer yerler yapılmamış. Sadece o yer yapılmış. İki tane yatak var. Bir tane şey var. Ben de tabii internetten buldum. Dedim internetten bulursam böyle olur olacağım. Geldik, bir tane adam getirdi işte tepsiyi koydu, kahvaltı falan yapıyoruz. Ben yanımdaki arkadaşıma İlker'e soramıyorum. Hani burada mı kalacağız, ne yapacağız falan. Neyse biz kahvaltıyı falan yaptık ama hayatımda yediğim, ya moralim bozuk olduğu için en berbat kahvaltı. Yani tadından falan değil. En berbat kahvaltı tadından falan değil. Moralim tamamen bozuldu. Çöktüm.
İlk yanımdaki arkadaşı da tam tanımıyorum, tam tanımıyorum dedim. Tanışalı daha 5 dakika olmuş, bir şey de söyleyemiyorum. Neyse dedim, bittik. Bugün üniversite şeyinde bitmiştir. Hemen oradan kahvaltı yapacağım. Kahvaltı yaptıktan sonra hop gideceğim. Tekrardan Marmaris'e döneceğim. Üniversitesini falan dedim, okumayacağım anasını satayım dedim. Benim yerime koyun kendinizi. Gidiyorsunuz güzel bir ev beklerken, şey beklerken bir inşaat, kaba inşaat bitmiş yere giriyorsun. Oranın birinci katında kahvaltı yapıyorsun. Orada yaşayacağını zannediyorsun. Neyse kahvaltı yaptık. Yaptıktan sonra İlker dedi hadi dedi abi yolcu edelim, yolcu edelim derken dedim. İşte dedi abi burada dedi inşaatçı, buranın inşaatını bitirdiler, artık iç tarafı yapılacak. O yüzden onun işi bitti, onu yolcu edeceğiz. E dedim biz burada kalmayacağız mı? Yok dedi kalmayacağız dedi. Orada bir içime su serpildi. Yok dedi kalmayacağız, buraya sadece kahvaltı için geldik dedi. Abi yolcu edeceğiz dedi. Benim arkadaşım dedi. Hem de beni çağırdı, kahvaltı yapalım ondan sonra normal evimize geçelim dedi. Dedim oh, böyle rahatladım. Neyse gittik, adamı bıraktık. Her şey tamam. Neyse valizlerimizi aldık, adamı bıraktıktan sonra eve doğru yürüyoruz. Her şey güzel ilerliyor. İlker'le konuşuyoruz, ne yapacağız işte şöyle böyle, o anlatıyor şöyle şeyler yaparız böyle şeyler yaparız derken arkadan bir İlker diye ses geldi. Dedim ne oluyor? İlker bir baktı arkaya, sıçtık dedi. Ne oldu dedim. Bak dedi bu adamlar şimdi bana birazdan girişecek. İşte adamlar bana dokunduğu an polis ara. Dedim derken olayı bilmiyorum anasını satayım. Adamlar çağırdı. Adamın yanında 2-3 kişi var. İlker gidiyor adama doğru. Adamlar İlker'i ortaya aldı, konuşmaya başladı. Ben de telefon elimde, ya dedim bu ne anasını satayım. Üniversiteye geldiğim ilk gün böyle şeyler yaşanır mı ya? Böyle şeyler yaşanır mı? İnsaf ya, el insaf ya. İlker'i sardılar etrafını. İşte diyor parayı yatıracaksın, şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Seni burada yaşatmam da şöyle de böyle de döveriz de söveriz de yardırıyorlar. Telefon elimde. Adama bir vursalar ben direkt polis arayacağım. Bilmediğim yer bir de. Polis arasam nereye çağıracağım? Adres söyleyemem, şey söyleyemem. Neyse. İlker'i gönderdiler. İlker geldi, dedim ne oluyor? Geçen seneki ev arkadaşları elektrik faturasını mı ne ödememişler. İlker kendine düşen payı vermiş, ödemiş ama çocuklar da onu yatırmamışlar mı öyle bir şey olmuş. Adam da parasını istiyor yani arkadaşımlık bir durum yok. İlk günden <laughs> dedim böyle bir şey olur mu? Böyle bir atraksiyon yaşamıştım. Ondan sonra gittik evimize. Eve bir girdim. Allah, ev mükemmel. 2 kat, 3 katlı, müstakil, bahçeli dedim ev güzel. Odam da çok güzeldi. Üniversiteye öyle bir giriş yaptım. Üniversitenin ilk gününde anlatayım ben size. Bir tane hoca vardı. İlker Hoca'ya söylüyordu. Hoca şöyle, hoca böyle. Kimseyi geçirmiyor, kimseyi şey yapmıyor. Zaten ilk üniversiteye gittiğin an direkt ikinci sınıflar. Hocaları anlatmaya başlarlar. En psikopat hocayı anlatmaya başlarlar ve senin gözünü korkuturlar. Öyle bir psikolojiyle gittim ki. Neyse ilk derse girdik. İlk derste kamu dersiydi. Hoca bize 20 sayfa, bak 20 sayfa yazı yazdırdı. Ben lisede öyle bir şey yapmadım ki. Lisede öyle geçmedi. Biz hiç yazı falan yazmazdık. Ben yazmazdım. Haylaz öğrenciydim. Üniversitede sonradan iyi oldum. En başarılı öğrencilerden biriydim. Lisenin tam zıttıydı. Ve inanılmaz derecede notlarım iyiydi. Ben üniversitede çalıştığım dersi lisede çalışsaydım çok farklı okullara giderdim. Çok farklı yerlere giderdim. Neyse ilk derste işte 20 sayfa yazı yazdık. Ben dedim bu okulun bitmesi imkansız ya. Her gün böyle yazı yazarsak sıçtık. O ders bitti. İlker'in dedi hoca derse geldi. Derse girdi. Böyle baktı.
Şu dedi camdan dışarıdaki şu arabayı görüyor musunuz dedi. Bir baktık biz de arabaya, işte bir şey de söyleyemiyoruz. Hocanın dersinde konuşmayın bile dediler bize. Konuşmayın. Öyle bir hoca. Söylediği şeylere cevap bile vermeyin dediler. Baktık arabaya. İşte dedi o arabanın dedi lastiklerinin birkaç parçasının değişmesi lazım bu yaz dedi. Baktı bizim sınıfa. Bu sınıftan sadece 5 kişi geçer dedi. Biz de dedik sıçtık. 5 kişi geçer dedi. Geri kalanınız yaz okuluna gelir, parayı yatırır. Ben de oradaki arabanın lastiklerini işte birkaç parçasını değiştiririm dedi. O dönemin sonunda o dersten gerçekten de 5 kişi geçti. O 5 kişiden biri de bendim. Ve bu da böyle bir anımdır üniversitede. Ya üniversite yılları bana sorarsanız üniversite yılı mı, lise yılı mı deseler bence lise arkadaşlıkları daha şey. Üniversiteden sadece konuştuğum bir tane arkadaşım var, iyi oldum. İlker o da. Liseden de fazla yok zaten. 2 tane arkadaşım var ama lisedeki arkadaşlıklar, lisedeki yaşanmışlıklar daha farklı, daha güzel. Üniversite ise çok ayrı. Üniversitede rahatsın. Üniversitede istediğin zaman dışarı çıkabiliyorsun. İstediğin zaman istediğin şeyi yapabiliyorsun. Serbestsin. Ama bana sorsanız üniversite mi deseler, lise mi deseler lise derim. Böyle arkadaşlar güzel anılardan bahsetmek istedim. Evet, kışkırtma videoları daha çok izleniyor. Bu video mesela bu tarz videolar daha az izleniyor ama kendimi daha rahat hissettiğim, sizlerle konuşup dertleştiğim içeriklerden birisi bu tımbırtı içeriği. Hem anılarımı anlatıyorum hem düşüncelerimi anlatıyorum. Daha az izlenmesi, daha çok izlenmesi benim umurumda bile değil. Şu an zaten bu videoyu izleyen kişiler benim asıl kitlem. Beni gerçekten asıl seven kişiler. Kışkırtmayı insanlar gülmek için şey yapıyor, abone olmadan çıkıyor. Ama bu videoyu bir insan izliyorsa, bu videoyu bir kişi izliyorsa beni gerçekten sevdiği için izler. İkinci bölümün de sonuna geldik. Herkese iyi yıllar diliyorum arkadaşlar. Önce sağlık olsun, sonra huzur olsun, sonra aşk olsun ve bol paranız olsun inşallah. Görüşmek üzere, bay bay.